Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları kalem olur. Dostum, arkadaşlarım var. Bursa ikinci evim gibi çok seviyorum. İstanbul gibi hani Bursa'yı ben çok seviyorum. Bölge bölge fiyatlar değişiyor. Yani aynı kalitede iki sokak aşağıda çok uygun fiyata varken bu mahallede 1 trilyon, 2 trilyon, 3. Hayırdır ya? Aynı malzemeler. Üzüldüm sadece. Allah insanların yardımcısı olsun. Öncelikle Mudanya'yı çok seviyorum. Tirilye'de bir ev almak istedim. Tirilye biraz böyle uzak gibi geldi. Aldım, Balat'tan bir ev aldım. Burayı da dayayacağım, döşeyeceğim. Zaman zaman burada da kalacağım. İstanbul'da da kalacağım. Çeşme'de evim var, oraya gideceğim. Her yere dolaşıyorum böyle. Çok yoğun bu aralar. Biliyorsun bir pandemi dönemi atlatıyoruz. Hala bitmedi. Alınmış bir sürü konserler var. Maalesef ki sosyal mesafeyi korumak adına biraz daha dikkat etmek durumundayız. Bu akşam da sahne alacağım. İçerisi gayet güzel. Sosyal mesafe korunmuş. İnsanlar çok bilinçli. Herkes birbirine saygılı. Önce bir programa gidip insanlar üstüme üstüme gelirdi. Şimdi herkes çok saygı gösteriyor. Muhteşemsiniz. Şimdi çok enteresan. Benim bir tane profesör abim var. Adam 48 gündür evden çıkmadı. Market poşetini tuttu. Korona oldu. Anlatabiliyor muyum? Bu şans meselesi yani. Ben insanları seviyorum. Temiz hijyen de olmaya çaba gösteriyorum. Kırmamaya çalışıyorum ama korunmaya da çalışıyorum. Her kadın özeldir. Hiçbir kadın böyle bir şiddete maruz kalmayı hak etmiyor. Ozan Güven de kendi dalında, kendi sanat hayatında çok başarılı biri. Talihsizce bir olay diye düşünüyorum. Ama biraz ben hep sivri dilliyim ya, lütfen hiç kusura bakmayın. Kadınlar da bazen freni bilmiyorlar. Abi dur yani, dur. Adamı niye çıldırtıyorsun? Yani iki taraf da haklı ama kadına şiddete hayır. Şimdi ne yaptık biz? Geçenlerde gene bir olay oldu. Sayın Sıla ile Ahmet Kural bir sorun yaşadılar. Ne oldu? Sıla hayatına devam etti. Ahmet Kural hayatına devam etti. Ne olacak bu kadınlar? Şiddete uğradık, tacize uğradık, bizi vurdular. Tutun dilinizi. Tutun abi dilinizi. Kadın her zaman erkeğin bir adım arkası olmak zorunda. Ama şimdi kadınlar maalesef ki adama saydırıyorlar, küfür ediyorlar, gaza getiriyorlar erkekler de. Tabii ki şiddete karşıyım. Asla hiçbir kadın şiddete maruz kalmamalı. Ama herkesin çizgisini bilmeli. Ben Ozan'ın yerinde olsaydım, hanımefendi ne kadar bağırırsa bağır, hakaret ederse etsin, kapıyı açar çıkardım, hiç umursamazdım. Ama demek ki ne kadar bam teline basmış ki bunu yapmış. Yine söylüyorum, kadına şiddete hayır. Hayatımı anlattım. Çok özel bir adamdı o. Nereden nereye geldiğimi anlattım. Aslında Murat Övüç bir başarı öyküsü. Murat Övüç evinde kuru ekmek yerken şu anda yalılarda, rezidanslarda lüks yaşıyor. Ha bu nasıl oldu? Tabii ki şans önemli ama kalp güzelliği de çok önemli.
Bugün bir ATM'ye girdim. İnsanlar koşuyorlar. Bazı sanatçıları görüyoruz. Ay resim çektirme. Dokunma bana. Hayırdır ya. Sizi bu insanlar bir yere götürdü. Hayır deme lüksünüz yok. İnsanları seviyorum. Kalbim temiz. Yeni bir dizi geliyor. Netflix'te yeni bir dizide oynayacağım. Anlaşmasını yaptık. Bu sezon benim sezonum. Netflix! Ben geliyorum. O mümkün değil, kapanamaz. Hayırdır ya? Texas mı burası? Kim kapatıyor? Tabii ki kapanamaz. Herkes usturuplu olacak kardeşim. Herkes adabını bilecek. Kimse kimseye hakaret etmeyecek. Kimse kimseye küfür etmeyecek. Sayın Cumhurbaşkanımız tabii ki çok, çok haklı. Çok haklı. Arkasındayım. Herkes haddini bilecek kardeşim. Bir de çocuklar izliyor. Bir de aileler izliyor. Ha ben bazen kaptırıyorum, götürüyorum ama benim kalbimi biliyorlar. Dilimde benim. Benim insanlara yaptığım yardımlar, okuttuğum çocuklar, maddi anlamda baktığım teyzeler, bunu dünya biliyor artık. Artık benim birkaç tane tatlı dilim var. Onları da latife olarak görüyorlar. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasındayım. Söylediği her şey çok doğru. Herkes sınırını, çizgisini bilecek.